Oğlum sen ne zaman durulacaksın?
Aklı başında güzel bir kız bul evleneyim. Belki durulurum o zaman.
Buraya gel, arabaya geç.
Geç arabaya geç.
Yağmur bak öfkelisin, gelir misin? Ayağında terlik bile yok ya.
Ya aslında ben tanımıyorum yani, babamın arkadaşı. İş arkadaşı.
Ha senin baban da savcı.
Yani e, savcı değil ama onun bir üstü gibi düşün.
Ben sana çok aşık olmuştum Canan. Ben sana hala çok aşığım.
Beni tanısan belki de severdin.
Asla.
Benim babam muhbir mi lan? Bir sakin olun be kardeşim bir Allah Allah.
Biz girdiğimizde sen buradaydın. Ya kesin bizi dinliyordu.
Bir de kız var ha. Vallahi hoş kızmış.
Kimin akılları bunlar bilmiyorum. Ama lütfen, lütfen bu ne cüret ya? Bu ne cüret?
Canını ortaya seriyorsun ya da sonunda büyük ikramiye mi var? Öyle mi diyelim? Ha savcım? Şöyle deniz manzaralı bir karakola çek bari.
Ulan bırak lan beni!
Bırak! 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 Bırak beni oğlum, öldüreceğim lan! Bırak oğlum! Espri yaptı gülüm.
Ne oldu lan? Hainin oğlu. Betim benzin attı bakıyorum.
Olur mu lan? Seni gördüm moralim yerine geldi. İyi o zaman hayırlı uğurlu olsun. Yolculuğumuz üç buçuk saat. İyi yolculuklar efendim. Lan hediye ağacı yapmışlar be. Helal be sana, gel buraya yapacağım.
Dur dur kaza yapacağım.
Niye geri döndün sen savcı kızı?
Ben sana dedim değil mi? Ben sana dedim salaklık yaptın dedim, al işte. Ama bak bu hiçbir şeyi değiştirmez. Hala sana gıcık oluyorum, tamam mı?
Niye geri döndün?
Bilmiyorum.
Savcı Selim Kara.
Sayın savcım bir yanlış anlaşılma olacak.
Sok ulan o kimliği cebine. Kimin gücü kime yeterse. Anlaştık mı?
Sen kim olduğunu zannediyorsun lan? Anneciğim benim. Anne bırak. Yok bir şey, ben iyiyim. Anneciğim ben iyiyim.
Tamam. Nasıl?
Bırak dedim.
Tamam gel.
Ne tanıklığı lan? Sen kimsin ki tanıklık yapacaksın ha? Zibidi.
Ayıp oluyor sayın savcım.
Oğlum sen bir kendine gel.
Akgün Gökalp Taşkın.
Olabilir, sen kimsin? Ortak mı diyeceğiz birbirimize lan?
Sen kocacığım diyeceksin.
Ne yapacaksın lan? Harbiden. Sen gece kulübünde sahne mi alacaksın?
Lan harbiden öldürürüm seni bak.
Şu tipe bak. Yani çok çok antipatik bir tip. Tam bir paralı kopil gibi ya.
Ayıp oluyor sayın savcım.
Oğlum sen bir kendine gel. Sen ne sanıyorsun kendini? Ha?
Savcının kızı.
Hı.
Savcının kızı.
Hı.
Düşün taşın aklını başına topla. Yoksa daha çok dayak yersin.
Oğlum sen ne yaptın ha? Ne yaptın?
Gel biraz daha gel. Hay Allah'ım ya.
Aç.
Ne var?
Çekeyim ben.
Yok. Gerek yok. Hallediyor, hallediyorum ben.
İzliyorum.
Ay.
Gel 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 biraz gel.
Nereye, nereye geleyim? Bir saniye ya. Görmüyor musun adam dibime kadar çekmiş, ne yapayım?
Sol ön yap. Olmaz. Sol ön. Sol, solum benden taraf. Sol ön yapacaksın.
Ya tamam bir kes.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.